Çavdarhisar'a geldik. Şimdi Elif'le birlikte Çavdarhisar'ı keşfediyoruz. Burası Çavdarhisar, Kütahya'nın bir ilçesinin ilçesi
Size hiç inanmıyorum. Haberiniz olsun.
dedi Elif hanımefendi. Çavdarhisar güzel bir yer. Ağaçlık, yemyeşil. Evet, açıkçası şöyle yaptık.
Yüzmeye gidiyoruz şimdi, yüzmeye.
Yüzmeye gidiyormuşuz, öyle diyor.
Evet.
Aslında
Mayo aldık yanımıza aslında. Biliyorum. Bir kere hazırlanırken görmüştüm mayo.
mayo mu almışız yanımıza?
Evet. Bir de kolluklarımı bir de simitimi almıştım, görmüştüm.
Oo, simit, kolluk falan da almışız.
Evet. Benim eski mayolarım sığacakmış üstüme, bakalım. 4 yaşında sığdı ama artık 5 yaşındayım. Sığmıyordur belki. Patlayabiliriz, alabiliriz. Gidip mağazaya şimdi onu almaya gidebiliriz. Babama şu an bakmalıyız. O yüzden o kesinlikle çok önemli.
<laughs> Biz gece Afyon'da kaldık.
Sizi kandırmayacağım.
Afyon'da uyandık. Sonra Kütahya'ya 10 kilometre kala çok güzel bir yerde Zafer Havalimanı'nın orada kahvaltımızı yaptık. Böyle ağaçların altında yemyeşil bir yerde. Tabii o zaman bizim kameramızın şarjı yoktu değil mi babacığım? Çekemedik o yüzden.
Beni de çek. Son tostçulardan kim kaldı?
Ohoyt. Sonra oradan da çıktık. Dosdoğru güneye doğru Gediz'e doğru indik. Gediz'den Çavdarhisar'a geldik şimdi. Burası Çavdarhisar.
Şimdi de
Tavşanlı'ya gitmemiz gerekiyor. Yol ayrımına geldik. Dörtlümüzü yakıyoruz.
sonra da duamızı pisletirsek.
Tavşanlı yazıyor mu? Aizoni Çavdarhisar. Evet, biz buradan geldik.
İnternet şu an biraz az çekiyor herhalde.
Olsun. Kütahya diyor, 56 kilometre yazıyor ileride. Babacım, anne bakıyor bu arada gideceğimiz yere. Gediz, Uşak, İzmir burada yazıyor. Geldiğimiz yer. Bakalım. Kaldık burada, bir yolumuzu bulalım. Yola çıkalım tekrar. Rota hesaplanıyor.
İnternet Çekmiyor. Sen de çekiyor mu? Telefonun nerede?
Benim telefonum sende.
Yemin ederim Turkcell diyorsun.
Rota içeriden hesaplanıyor. Keyfe bak. Tarın.
Turkcell yani hiçbir şey hiçbir yerde çekmiyor.
Niye? Eskiden en çok çeken Turkcell'di.
Ya hiçbir şey çekmiyor hiç.
Şu anda Turkcell'e gömüyor bizim hanım.
Şimdi de Aksaray'da eskiden çekiyordu ama buralarda çekmiyor. Sadece bizim Türkiye'mizde çekiyor ama buralarda çekmez tabii. O yüzden bura bizim dünyamız değil. Biz Aksaray Türkiye'de yaşıyoruz.
Kuzum Domaniç tavşanın üzerinde,
Buralarda
Tamam, doğrudur. Biz önce Tavşanlı'ya gideceğiz.
geri gitmen gerekiyor sanırım.
Neden? Bakayım.
Bak.
Öyle mi? Hadi gidiyorum.
bakabilir miyim?
Gidiyorum.
Tabii ki anneciğim.
Bakabilir miyim?
Bir dakika.
Evet kuzucuğum.
Gidiyorum.
Neredeyiz? Şuradayız.
Evet bak şimdi.
Gidiyorum.
Ya yemin ederim aşağıya gidiyoruz sandım.
Gidiyorum.
Strese girdim. Şuraya döneceksin kuzucuğum.
Dönüyorum.
Bakalım.
Dönüyorum. Dönüyorum. Emet diyor.
Valla şu an için.
Emet var mı o rotanın üzerinde?
Hemen. Evet, emet yolu. Aynen.
Uuu, süper.
Nihayet.
Adamın dediği doğru. Doğru. Bizi yanıltmamış.
Tamam, çok sevindim.
Emet'e doğru gidiyoruz.
Sonra İnegöl'de bir köfte yeriz.
O mobilya da alırız.
İnegöl yolu üzeri. <laughs>
<laughs> İnegöl'ün nesi vardı başka? Şu anda Tavşanlı 30 küsür kilometre. Ara yollardan gidiyoruz. Keyifler, fora. Bu çok ara yollardan gidiyoruz ki yolun tadı da buralardan çıkıyor hep. Ana yollara nefret ediyoruz. Ne varsa ara yollarda var.
Çok güzel. Keyfimiz yerinde.
Bir tane şey içtik, gazoz aldık.
Değişikti.
Gazozun içinde nane, limon,
Misket limonu.
bir de misket limonu karıştırmışlar. Böyle güzel bir tat olamaz. Adını bilmiyorum. Kutusunu da bilmiyoruz. Attık onun kutusunu da. Bir daha bulsam bir daha içerim.
Şurada poşetteydi. Dur bakayım.
Mis gibi çiçek kokar buralar.
Ha, şu civarlardayız. Şu civarlardayız herhalde. Geziniyoruz.
Evet evet.
Bursa'ya çok az kalmış.
Evet, çok az kaldı.
Kaç kilometre var Bursa'ya?
Bilmem, bakarız.
Hala Tavşanlı yolundayız. Çitliyoruz. Çitliyoruz. Çitleye çitleye geziyoruz.
Çok keyifli.
Virajlarımız var böyle güzel. Her taraf yemyeşil. Arada bir göl var. Şimdi o gölü göstermeye çalışacağım. Arabanın içerisine şöyle bir düzenek kurduk. Bir vitesle elektrik alabileceğimiz yer arasına bir çöp poşeti koyduk. Asıl ben diyorum ki old school, o diyor ki new school.
Oo, devamı inanılmaz büyük.
Baba baba bak bayağı uzun.
Kaya Boğazı barajıymış, inanılmaz uzun.
Kaya Boğazı Barajı.
Evet. Of of of, çok güzel.
Çok iyi be. Bu arada buranın ağaçlığı, hayvanları, yeşilliği, canlılığı çok güzel ya. Her yerden kuş sesleri, çivirtiler. Böyle hep mangallık mangallık falan. Ya gittiğimiz yerler öyle ki internet çok çekmiyor. Çekmemesi hem avantaj hem de dezavantaj. Allah'tan rotayı önceden saptıyoruz. Bölgeyi bilen kişilerden ya destek alıyoruz. Bizim hanım çekirdekleri çitledi çitledi. Buradan dışarı attı. Aynı çekirdekler buradan içeri girdi ve olduğu gibi içeriği batırdı.
Dedi ki doğa bana.
<laughs> İşte doğa dedi ki sen beni kirletirsen ben de seni kirletirim. İşte en güzel cevap. Doğadan yana en güzel cevap. Şu anda Tavşanlı'nın yanında Yalaklar Kasabası denen bir yerdeyiz. Aslında öyle bir yer yok. Yalakları ben uydurdum çünkü çok fazla yalak var. Ama içi de gördüğünüz gibi biraz iğrenç.
Ya ulaşabildiğim yerleri sileyim de. Ya bir şeyler dökülmüş karavana.
Gece ağaçların yanında durduk ya, ondan mı acaba?
Evet, lazım.
O da olabilir. Elif uyuyor mu? Oo, tompiş. Elif'e bakalım şuradan. İçeride zompik zompik yatıyor. Çok güzel olmuş o file orada. Bence bir şey dökülmemiş. Dünkü yağan yağmur havadaki mazotu indirmiş olabilir bak. Dışarıdan ben pis arabaya binmem dedi. Ben dedi aristokratım dedi.
Ben level'ım dedi. Ben high end dedi. Dedi de dedi. Böyle güneşin bağrında akşamüstü yapılması gereken her şeyi gündüz yapıyoruz. Şöyle şurayı da temizleyeyim. Ben dedi yapmam, sen yapacaksın dedi. Beni yorma dedi. Ben de peki dedim. Yaparım dedim. Cinsiyetçi değilim dedim. Dünya insanıyım dedim. Ben from earth dedim. Dedim. İyi kuş var burada da. Berbat olmuş. Demez olaydım. Ah, bunu da sildim. Bu çekirdekler. Hala buradayız. Hala temizliyoruz. Kendimiz <laughs> kafayı da kütürt diye.
Ben buraya hep vuruyorum ya.
Evet, bu arada beyin kanaması geçirip de kaydı videosu olan tek kişi Ebru Gündeş'miş, biliyor musun?
Doğrudur. Ama nasıl hiç unutmuyorum.
Tıp okullarında okutuluyormuş, gösteriliyormuş örnek diye. Bu arada arabanın her tarafına gerçekten yağlı bir su, sanki yağmur yağlı yağmış gibi berbattı. Şu yukarıda yağı görebilirsiniz nispeten şu şekilde. Şurada da mesela yağlı yağlı. Bunların hepsini oturup bir yıkayıp temizlemek lazım. Şeytan diyor götür yıkamacıya. Ver küsküyü, ver küsküyü. Evet. O sudan saçların hasta olursa, zehirlenip kusarsa.
Yutmadım ki. <laughs> Elini kusar. Yürü ellerini sabunla.
Ellerin ellerine değdiği anda geldim değdiği. Ve
Sabun. <laughs>
doğada sabun kullanan tek
Şurada. Doğada değil.
Müslüman benim.
Şurada ne ağacı bu ya? İnanılmaz güzel çağlalar var. Of.
Gösterdim oraları, dubleleme.
Ama merak ettim. Çağla'yı görmemiştim.
Gösterdim oraları. Ben de şöyle saçlarıma süreyim.
Sür.
Oh. Seksi pozlar vereyim. Oh. Hadi biniyoruz. Yolcu. Şu an
Leblebici bulamadım.
yemin ederim yola çıktığımızdan beri Tavşanlı'nın nesi meşhur diye annemden duydum. Kızım oranın leblebisi iyidir diye. Tavşanlı'nın içine girmeden yol üzerinden devam etmek zorunda kaldık bir anda GPS'e göre ve gözü hep leblebici aradı. Leblebi, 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 leblebi. Kedi gibi leblebiye baktı. Ama bir tane leblebici de çıkmadı. Şimdi leblebinin farkı ne olur? Çorum'da da var, diyorum ki kuzeye gittiğimizde Çorum'dan alayım. Yok, Tavşanlı'nın leblebisi. Peki o zaman dedim ben de.
Ama
Şimdi Tavşanlı'dan çıkıyoruz.
Domaniç'e doğru gidiyoruz. Bu arada önümüzde Hayme Ana Türbesi var. Hayme Ana Türbesi bu Diriliş Ertuğrul dizisindeki Hayme Ana Ova Hayme Ana mı acaba?
Bilmiyorum, bakacağız. Yolumuzun üstündeyse gideriz.
Gaddar kadın mı?
Leblebi almadım bana.
Evet, hala leblebi diyor. Hayatımız leblebiyle. Dur şimdi çıkar şurada. Fabrikasını buluruz biz onun, dur.
Çıkmaz ya. Geçtik artık.
Dur var var bak. Şuralarda. Bak leblebi yazacak. Kocaman.
Tavşanlıdan çıktı.
Bak kooperatif var. Kooperatifte leblebi olur.
O otobüsü sürüklüyorlar.
O ne ya? Oha, otobüsü sürüklüyorlar. Yuh. Biri atlamasın da. Bak kooperatifte leblebi olur ha.
Olmaz bak, motorlu taşıyıcılar kooperatifi.
Tamam, leblebi taşıyorlardır belki. Vallahi minik inekçikler. Vallahi burada bir şey yok. Demek ki neymiş? Leblebisi meşhur olsa Çorum gibi olur. Her tarafta leblebi yazardı. Kocaman leblebi diye. Ama
Garın orada bile yoktu ya. Garın orada bile. Bir tane gördük yani.
evet, garın orada bile yoktu. O yüzden demek ki neymiş? Tavşanların tavşanı meşhur diyebiliriz artık. Yapacak bir şey yok. Leblebi falan almayın buradan.